Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyunu adını unuttuğum bir tane oyun oynuyoruz. VIP Guard diye bir oyun arkadaşlar. Böyle atlayacağım, olacak sanırım. Olacak sanırım. Oo, evet arkadaşlar, oldu. Şu anda kanalıma ilk defa başlıyorum arkadaşlar. Yani gerçekte başka videolar da gelecekti arkadaşlar. Ama bir kere çekmeye çalıştım. Bozuk çıktı. Bakayım şimdi arkadaşlar. Yere vuracaktım sanırım. Evet, öyle yapacaktım ama değmedi. Arkadaşlar arada sırada bazen size gelebilir. Arkadaşlar yani bunu da diyeyim arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, çok kötü şeyler oluyor. Arkadaşlar ya gelmesin şu mesajlar arkadaşlar. Arada sırada mesaj gelecek yani. Gelecek arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar hadi. Yok, bu sefer olmadı. En iyisi en baştan başlayayım şurada. Arkadaşlar yani diyorum arkadaşlar, arada sırada ses gelebilir. Arkadaşlar ne oldu ya? Ne oldu ya? Ben geçmiştim arkadaşlar, şimdi geçemiyorum. Bunu anlayamadım hiç. Yine olmayacak kesinlikle. İyi oldu. Ama arkadaşlar daha az kaldı ya. Bu ne? Şöyle bir yere vurdum mu? Arkadaşlar çok kötü oluyor ya. Uyuz oldum ya. Ama ben de arkadaşlar bu reklamlar nereden çıktı ya? İstemiyorum reklam meklam ya. Hayır. Arkadaşlar en iyisi ben videoyu izleyip geleyim. Arkadaşlar geldim, demek ki böyleymiş. Ben de zaten böyle atmıyor muydum? Ya laka bak ya. <laughs> Lak mı bu ya?
Arkadaşlar çöp eriyici vuruyor ve buraya geleceğine göre arkadaşlar şöyle vuracağız. Ve burada arkadaşlar bu ne ya? Az kalsın başka bir şey zannetme. Uyuz oldum. Gerçekten arkadaşlar ama şimdi doğruymuş yani. Önce şuraya atlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım oldu mu? Yok ya. Nasıl olacaktı? Arkadaşlar bu ne? Ben başlayıp geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Şurada bir tane vuracağız. Kafayı mafayı vurarsak da vurak. Arkadaşlar olmadı bu. Ya ben tekrar deneyeyim ya. Olmadı. Arkadaşlar. Ya reklamına ben başlayayım ya. Arkadaşlar evet şimdi tekrar geldim. Şuraya bir vurursam oldu arkadaşlar. Kesin oldu. Hadi. Oldu. Hadi. Oldu. Evet arkadaşlar oldu. <coughs> Arkadaşlar bunu bak. Böyle oluyormuş. Hı. Arkadaşlar demek ki böyle oluyormuş. Yani. Evet arkadaşlar şimdi ise çok yanlışlıkla bir şeyler oldu arkadaşlar. Yani gitmek zorunda kaldım. Sonra da böyle yanlış yerlere zıpladım arkadaşlar. Yani arkadaşlar burayı biliyorum. Şöyle tık zıpladığımda oluyor. Aa! Arkadaşlar gittim. <coughs> Arkadaşlar şuraya atlarsam olacak ya değil mi? <coughs> Evet. Yok arkadaşlar buraya zıplayacakmış. Durun arkadaşlar ben bir videoyu geleyim. Yoktu oraya. Kapattım sinirden en sersi tersi. Ben ve tekrardan geleyim arkadaşlar şöyle bir. Geçtim. Arkadaşlar dur atlatacaktım geçti. Rezillik ya. Arkadaşlar bu ne? Yani ben bir şey tok tokla vurdum kafasına öldü ya. <coughs> Arkadaşlar ya bu ne? Evet. Şimdi ben şuradan para topladım da paralar ne yarıyor? İstemiyorum.
Dur kapat. Ha, tamam. Arkadaşlar boşver, start diyoruz o zaman ve başlıyoruz. Basit. Arkadaşlar oh shit. Çok basitti çünkü arkadaşlar o kadar basitti ki yılların en basitini buldum ya. Ya Ah! Arkadaşlar kurtuldum. Şimdi tak takla bir headshot vuruyoruz arkadaşlar. Headshot. Oo, headshot. Arkadaşlar ve bunu da hiç seviyoruz. <coughs> Arkadaşlar şimdi şöyle bir geçelim. Arkadaşlar. Evet böyle uçarlar. Ve <laughs> ben bir şey anlamazken shit. Abi headshot vur. Bakın arkadaşlar bunu yapmak için headshot vuracaksınız. Alo. Headshot vurdum da vurdum da dakika. Çok güzel bir şut çekti. Ve şutla da Allah'a var. Arkadaşlar futbol oyunu mu oynuyoruz? Arkadaşlar gerçekten PES çekecektim, vazgeçtim. Öyle ya. Zam. Zamamı verdim, dedemi verdim, benemi verdim, bunu mu verdim. Allahu Ekber. Çok basit ya. Allah'ım sen kime karşını? Hayır başkanı vuramıyorum. Masasını vurak. Evet arkadaşlar. Bakın bu benim eski adamım. Kafana sahtım. Yok sıkamadım. Uy tam da sanırım. Kafadan vuracağım. Boş ver. Alo. Öldü. Lan ne ölüyorum ben sana ölme derim ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu level çok basit. Şuraya vuruyorsunuz, şuradan da onun kafasına öldü. Zaten.
O zaman arkadaşlar şuraya vuruyorsunuz. Şuradan da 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 dam da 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 dam. Da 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 da. Arkadaşlar şuraya vuracağım. Yani şuraya vursaydı vurabilemiyorum. O yüzden şanssızım ki şuraya vurarsa o şanslıyım. Zam. O kadar güzel gitti ki gerçekten de öyle bir vurdu eşyatı. Neresi de gitti ya?
Vurdu.
Oo, ay! Ay, efsanevi. Şöyle bir vuracaksınız. Oo, yok. Aa, arkadaşlar kameraya vuracaktı. Ya. <coughs> Ya kameraya vuracaktım. Rezilliğe bak ya. Boş yere öldü gitti. Ya başkan boş yere ölsün ya. O defolsun gitsin. İstemiyoruz başkan başkan. Biz başkansız yaşarız. Şaka yaptım ya. Bakın arkadaşlar silahını vuruyor. Onun da konsantrasyonu bozar. Sonra ise biz burada kamerayı vuracağız. Kamera düşecek. Kafasına çarpacak. Anne öldüm la diyecek. Ya ama kameraydı. Allah, kamera düş kafasına, kır onun kafasını. Oy, kırdı kafamı ya. Nasıl kırır? Ay ay dağıldım. Çok güzel bir kalecilik yaptım. Ama arkadaşlar çok güzel bir kalecilik yapmadım mı? Oyunda bile kalecilik yapıyorum. Vay! Bir başkanı vurabiliyoruz. Ay ya, başkanı vurdum. Başkan kimmiş, ağzına vuruyorsun ağlıyor ya. Keriz gibi şey.
Başkan tekrar.
Ölümsüz. Ölümsüz Rıza Baba. Ölümsüz çıktı lan. Evet arkadaşlar, oyunun çok güzel yakını buldum. Ölümsüz. Ölümsüz adam dırı dırı. Arkadaşlar benimden sonra video bitiyor arkadaşlar. Benimden sonra video bitiyor. Arkadaşlar video bitecek arkadaşlar. Çok basittir kesinlikle. O yüzden videomu hemen bitirebileceğim arkadaşlar. Allah. Yani silahını bırakmayı öldüm mü ya? Ya ölmedim ya. Keriz oldum. Hakikat. <laughs> Ağlayacağım ya. Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne ya ne? Arkadaşlar evet onu vurdum. Başkanı vuracağım. Bakın arkadaşlar burada başka. Ay ya!
Ayı. Ha, direkt vurabiliyorum. Arkadaşlar vuramıyor.
Çık yukarıya kadar birazcık. Bak. Bak oraya vuramıyorsun işte.
Arkadaşlar şimdi bu adamı öldüreceğiz. Bu adamı öldürdükten sonra bay bay. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.